bin dört yüz elli dokuz yılında Osmanlı Sarayı'nda bir şehzade olarak doğan Cem Sultan. Daha çocuk yaşta sarayın ihtişamı ve devlet işlerinin karmaşasıyla tanıştı. Babası ikinci. Mehmet'in gölgesinde büyüyen Cem, hem eğitim hem de askeri tecrübelerle donatıldı. Genç yaşta Arapça, Farsça ve İslami ilimleri öğrenirken aynı zamanda kılıç, ok ve ata binme eğitimi aldı. Sarayda edindiği ilişkiler ve sancak beyliği görevleri ona liderlik ve diplomasi deneyimi kazandırdı. Cem'in karakteri diğer şehzadelerden farklıydı. Sert ve hırslı değil, insancıl ve halk odaklıydı. Sanata ve bilime ilgisi büyüktü. Her gittiği sancakta halkla dostane ilişkiler kurar, askerleriyle birlikte savaş alanında bulunmaktan çekinmezdi. Onun zekası ve karizması şehzadeliğin ötesinde bir sultan potansiyeli barındırıyordu.